Abi kolay gelsin. Sen bakıyorsun değil mi abi? Abi benim klostrofobim var da içeri giremiyorum, kusura bakma. Abi ben şey e, ikizlerime ikizlere takke bakıyordum da. Yani.
İkizlere takke beden ne olacak?
Beden küçük abi ya.
Dolgulu mu boş mu?
Nasıl abi?
Dolgulu mu olacak, boş mu olacak?
Dolgulu boş mu?
Sen bir sor istersen.
Boş.
Boş. Beden ne dedim bir daha söyle.
Siyah olursa iyi olur. Hani küçük yani.
seksen uygun mudur?
Bilmiyorum ki abi bedeni küçük ama.
Bak ister misin?
Bir bakayım abi, sen verirsen iyi olur da.
Şu yetmiş beş lira. Bak istersen. En küçüğü bu.
Abi bu ben yanlış anlaşıldım galiba.
Sen ne dedin?
İkiz, ikizlere takke dedim de. Abi benim çocuklarım var da şapka de...
<laughs> İkizlere takke diyorsun şimdi.
Hay şapka alacağım ben.
Şapka bizde yok.
Ha yok mu?
Şapka yok bizde.
He. Yok, ikizlere takke deyince yanlış an... Pardon, pardon. Şapka, hay Allah. Hayırlı işler abi. C D'ci değil mi abi? C D, V C D'ci dükkanı mı? Bütün filmler var mı abi?
Ne lazım sana?
Ya öyle hani genel.
Genelde yeni filmler var.
Var değil mi? Abi bir şey soracağım da ya şimdi şeyle olmasın da. Pompa var mı abi? Yok mu? Nereden bulurum abi?
Sorman lazım. Ben de daha güncel filmler, Türk filmleri var.
Ha, film değil abi, hani bisiklet pompası.
Pompa.
Be, abi bisiklet pompası yani teker patladı da.
Anladım, o şekilde yok bende.
Yok mu abi? Tamam. İyi günler abi, sağ ol. Pardon. Merhaba. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Ee, anlamadım ki.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Dövme.
Dönmeyeceğim söyle.
Dalga mı geçiyor?
Ne yapıyorsunuz anlamadım ki.
Dövme.
Dönmeyeceğim söyle.
Ya baba siktir git hadi ya. <laughs> Allah'ım ya.
Dönmeyeceğim söyle.
twenty-four hours on my job, grinding so hard, keeping up the work rate.
Kamerayı gördün mü? Ah süpersin. Tamamdır. Ee, Hasan Dal YouTube kanalında ve izleyebilirsin. Abi bir el sallayabilir misin? Eyvallah. Tamam. Hasan Dal YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Tamam. Eyvallah. Tamam, iznini verdik. Çok güzel.
Yes, I'm on my, I am so, I'm so, yes, I am so, I'm on my, I'm on my, I'm on my.